Tekrar selamlar. Bir sabah gelirken bir aslında denemek için şey çekimi yapmıştık. Söyleyin adını bakalım, mikrofon çalışıyor mu? Kamera nasıl çekiyor? Editlemesi falan. İzlemiştim, güzeldi. Şimdi bu 360 şeyin Insta 360'ın video editing'i bayağı rahat aslında. Onu görme fırsatım oldu. Bu arada o kadar çok ses var ki ben yani gerçekten hem motorun sesi hem kask açık olduğu için şeyi kestiremiyordum açıkçası. Yani sesim gerçekten gidiyor mu gitmiyor mu tam anlamıyordum ama gidiyormuş videodan gördüğümüz kadarıyla. Şimdi ne yapıyoruz? İşte çıktık işten, depodan. Bir tane ben şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle iş için kısa süreli geldiğim yerlerde özellikle gideyim böyle saçma sapan lokal oranın yemeği ne varsa işte onu bulayım, yiyeyim falan filan, en büyük hobim olabilir. Gene bir tane işte internette araştırdım ettim, şey buldum. Söyleyin adını, burgercı buldum bir tane. Gideceğiz, yiyeceğiz. Lan burada ne var? Sürekli şuraya oturunca bir neyse. İşte gideceğiz, bir burgerımızı yiyeceğiz. Sonra bahaneyle o sırada da biraz yol yapacağız. Yol yaptıktan sonra da kaldığımız otele geri döneceğiz. Biraz da çalışmak lazım değil mi? İşin üstüne. Çünkü şimdi buraya geldik ama Türkiye'de yaptığımız işler de devam ediyor. O yüzden çalışmaya devam diyelim. Ha şimdi sabah çok kısa, yani çok kısa da değil, hiçbir şey anlatmadım. Onun üstüne arkadaşlardan biri yorum atmış, hani hazır git biz kaldık burada, sen gitmişken kal falan diye. Öyle bir komple bir gelme gibi bir durum yok arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Burada max işte 2 ay. Ya ben zaten bir 2-3 hafta olacak. 3. haftadayız. Bir ay kadar, yani bir ay kadar daha kalacağım gibi duruyor şu an en azından. Minimumda diyeyim. Ama total bir gelme durumu yok Amerika'ya. Yani kaçtın kendini kurtardın gibi bir durum yok. İlk bir onu söyleyeyim. Hayatımda büyük değişiklikler oldu dediğim kısımda bu arada şey yoktu, yani bu Amerika konusu yoktu. Son videoyu çektiğimden beri önce bir motoru değiştirdim.
Nedir? Motor işte MT-7'yi sattık. Sattıktan sonra biz de Ducati aldık. Ducati'ci olduk. Ducati Monster 1200 aldım. O İstanbul'da duruyor motor. Şimdi İstanbul dedim. İstanbul'a taşındım ama İstanbul'a taşınmadan önce bir değişiklik daha var aslında. O da evlendim arkadaşlar ben. Geçtiğimiz bir sene içinde. Yanlış bilmiyorsam zaten izleyen kişilerden birkaç kişi aynı zamanda Instagram'da da takip ettiği için görmüşlerdir. İşte evleneli de bir yılı geçti. 19 Mart işte ne kadar oluyor? Bir küsür sene oluyor. Neyse. Evleneli de bir evlendik. Evlendikten sonra da Ankara'daydım. <coughs> Ondan sonra yine iş sebebiyle, ya daha doğrusu işteki bir görev değişikliği sebebiyle İstanbul'a taşındım. O da eşimle beraber taşındık tabii İstanbul'a. Artık İstanbul'dayım. Ya öyle değişiklikler derken dediğim gibi bunun içinde motoru değiştirdik, evlendik, üstüne bir de İstanbul'a taşındık. İstanbul'a taşındığımdan beri açık söylemek gerekirse havayı da bahane ederek biraz çok motora binmiyordum. O yüzden bu Amerika'ya gelme olayı bayağı şey oldu. İyi oldu diyeyim. Bahaneyle motora bindik. Burada da işte bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Harley Davidson'ın 120. yılı sürüşü vardı. Bayağı delilik. Hani böyle Amerika'nın her tarafından, hatta Amerika bile değil. Yani hani dünyanın her tarafından Harley sürücüleri atlamış, işte Milwaukee'ye gelmişler. Biraz da ona katılmak için işte bu arkadaşı aldık diyeyim. Memnunum da, alet bayağı hiçbir sıkıntısı çıkmadı Allah'tan. Güzel gidiyor yani. Ya manyaklık ama değişik bir kültür ya. O Harley Davidson konusu gerçekten yani çünkü ya bütün herkesin sürdüğü taraf işte atıyorum nedir? O Harley Davidson müzesinin orası, fabrikanın orası falan. Bütün motorlar gidiyorlar orada toplanıyorlar. Şimdi toplandıkları yerlerde de farklı farklı lokasyonlardan satıcılar da gelmiş. Orada hani bir şeyler de satıyorlar. Ve delilik dediğim kısım o aslında. Yani hani ben de oraya gittim aslında, işte bir eldiven, kask bir şey. Hani özellikle son gününde biraz indirim oluyor diye şey vardı. Bir umudum vardı bir şeyler bulurum diye. Gittim ben de ne alırız buluruz bir şey diye de bir kendime güzel korumalı gömlek aldım.
Hepten Harley'ci olduk yani. <laughs> Neyse. Şimdi o korumalı gömleği aldım ama istediğim gibi kask, eldiven bir şey bulamadım. Tekrar edeyim kendimi, o bahsettiğim manyaklık dediğim kısımsa bu işin custom tarafı. Yani çok enteresan, adam oraya getirmiş, gidiyorsun motoruna beğeniyorsun, egzozu orada takıyor sana adam. Hani işte bilmem ne yanına bilmem ne beğeniyorsun. Yani bu custom işi gerçekten delilik, onu gördüm. Ya o işte nasıl diyeyim ona da ne denir? Özelleştirilmiş motor yaparken hani artık ayarını kaçırmış. Hani kendince konsept belirlemiş, ona göre özelleşme yapmış falan motorlar da var. Nedir işte bir tane Hulk konseptli motor vardı, adam yeşille boyamış motoru ama işte atıyorum Hulk yumruğu da var, bilmem nesi de var. İşte zaten motor yeşil, arkasında kızıydı herhalde, o gelmiş kafa yeşil kuru kafa kasklar falan. Zaten şey başka bir seviyeydi, böyle on binlerce şey var. Söyle adını, motosiklet var. O da ayrı bir hissiyattı. Ya ben grup sürüşü yapmışlığım var ama bu kadar kalabalık bir grup sürüşü yapmamıştım hani hayatımda. Onun da ayrı bir eğlencesi vardı. Hani bir hafta içinde böyle sıkıştırılmış, bir haftası, iki gün içinde sıkıştırılmış bir paketti yani benim için. Amerika'da Harley, işte şey, söyle adını, highway'e çıkıyorsun, Chicago'dan Milwaukee'ye gidiyorsun. Bunu yaparken böyle binlerce motor beraber gidiyorsun falan. Güzel bir deneyimdi. O yüzden de hani bu motoru satarken ne kadara satarım bilmiyorum ama verdiğim paranın hakkını aldığımı düşünüyorum. Hala da almaya devam ettiğimi düşünüyorum bu arada. Çok kısa şeyi anlatabilirim. Yani ben şu ana kadar hep çok farklı konsepte motorlar sürdüm. Yani ilk motorum Ninja 250R'dı. İşte ondan sonra MT-07 vardı. Arazide işte bir Husqvarna'm vardı. İki zamanlı. Daha sonra Ducati'ye geçtim. Monster 1200. Buna benzer sürdüğüm tek şey Tuğrul'un motordu. İşte Electra Glide. Açık konuşmak gerekirse bu motor çok daha hafif Tuğrul'un motora göre. Yani çok çok hafif değil ama konforluyum. Yani hani şunu yaparken bir rahatsızlık hissetmiyorum. Bacaklarımla rahat taşıyabiliyorum motoru diyeyim.
Bir de biraz daha dik. Bu arkadaşın oturuşu da benim alıştığım oturuşa yakın. Bunun bir ana sebebi de aldığım adam şeyi değiştirmiş. Gidonu değiştirmiş. Gidon tek parça, daha böyle kısa aşağıda şey gibi. O yüzden oturuşu şu an naked'a bayağı yakın. Hani geri yaslanınca böyle bir hala şey hissini alabiliyorum tabii de. O açıdan bayağı rahat ettim bu motorla. Sürüşü çok rahat o yüzden. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şey kısmı bir gerçek. Durmuyor. Yani benim biraz şeyim de var tabii. İlk bindiğim an kendimi biraz telkin etme ihtiyacı hissettim. Çünkü son bindiğim, uzun süre bindiğim iki motor da full ABS'li oldukları için işte Hakan ön frene basmamalısın, basarken dikkat etmelisin, kitlememelisin. Yani ön frene basmamalısın yanlış bir kullanım oldu da sonuç olarak bir tedirginlik vardı. Alıştım. Biraz ona göre sürüyorsun sen de. Tamam öyle şey durmuyor ama <clears throat> ya ona göre de ya, gitmiyor. Bu arada gidiyor motor. Gitmiyor demek yalan olur. Yani hani gazı açınca yiyor. Torku var, hayvan gibi alet. Yürüyor yani. Ama durmakla ilgili şunu fark ettim. Ben çok az arka fren kullanıyormuşum. Hani o kombine işini son zamanlar özellikle o ABS'nin verdiği güvenle biraz salmışız yani. Ön frene çok yükleniyormuşuz. O açıdan iyi oldu biraz arka fren kullanma ile ilgili alışkanlığımı geri getirmesi açısından iyi oldu. O titreme bir realite gerçekten. Yani şu an bilmiyorum, kamerada titriyor, ben de titriyorum. Muhtemelen oradaki yazılım onu hallediyor ama çok acayip bir titreme var. Ama işte ilk zaten o yola çıktığımın ertesi günü bir Tuğrul'la da konuştuk zaten. Ya hissiyatı gerçekten farklı. Yani sürerken o mutlu oluyorsun. Hep bir şey vardır ya, güvenli sürüşlerde hani işte bu aletin üstünde mutlu olacaksın. Yüzün gülmüyorsa binme, işte şeyse binme, nasıl diyeyim, kafan doluysa binme ki çoğu tanıdığım insan kafasını boşaltmak için biniyor bu alete ama neyse. Şey yüzünü güldürüyor abi böyle oturunca, şu ayakları da öne attım mı böyle, hele bir de uzun yolda Ya ben mesela çok metal dinleyen bir insan değilim. Adama ama metal dinletir. Yani o highway'e çıktığında bacakları da uzattığın an arkada kafanda bildiğin 3 tane şarkı çalmaya başlıyor. En azından benim için öyle diyeyim. Ha şeyi söylüyordum. Yani hani o yolu gittikten sonra Tuğrul'u aradım dediğim kısım şu. Abi yani bindiğim şu motorlara göre gitmiyor, durmuyor ama benzer hissi hatta yeri geliyor sana o özgürlük hissini daha bile çok veriyor. Yani öyle bir güzelliği var aletin. İnkar edilmez yani. Bunu görmem açısından bir kendi Harley'im olup belli bir süre bunu sürüyor olmam iyi oldu açıkçası, sevindi. Ama şeyi gördüm. Yani ben mesela bu tarz şeylerde böyle çok custom meraklısı bir adam değilimdir. Hani motorun şurasını da şöyle yapayım, bana özel olsun, şey olsun meraklısı bir adam değilim. Ben motor sürmeyi severim. Farklı motor sürmeyi de severim. Ama o şeyi fark ettim. Yani hani abi işte şuraya bilmem nesi çıkacakmış da şusunu şöyle yapayım şeyi, ya motor özelinde de değil. Ben de genel olarak çok nasıl diyeyim, olmayan bir şeydir. Yani MMO oynarken bile ki Diablo 4 çıktı. Biraz da oynadık neyse. Şey değildir yani, üstüne başına adamın ben çok dikkat etmem mesela, hani şey olarak, görsel olarak. Şeyi tamamlamak benim için, questler tamam mı değil mi hep benim için daha şeydir. Tatmin edici bir tasktır diyeyim. Hep de onun üstüne şey yaparım, giderim. Benzer bir şey motosiklette de var ve o custom, o Harley Davidson'daki o kültür <clears throat> kısmını biraz kaçırdığımı düşünüyorum. O senaryoda da evet ya zaten sürdüğüm motorun da dediğim gibi işte bu ne bu ape diyorlar ya, öyle bir şeyi de yok. Hani o bir ekstrem bir Harley şeyi de değil. O yüzden de kendimi hala bir Harley'e, yani her garajda olsun bir tane, havası ayrı, sesi ayrı, <laughs> titremesi, sürüşü zevki ayrı ama kendimi bir Harley'ci olarak görebilir miyim hala emin değilim. Diyeyim Harley ile ilgili aslında sürdüğüm motorla ilgili de konu bu. Özelliklerini çok ekstra bilmiyorum. Aşağıya yazarım ama bu 2005 model bir Road King.
29.000 milde şu an. Ben aslında bakarsanız haliyle Amerika fiyatıyla bile biraz hesaplıya aldım bu aleti. <laughs> 4950 dolara aldım. Muadilleri genelde 9000 dolar civarında. Zaten aldığım adam da 10.000 dolardan inmişti fiyat olarak. Bakalım dönerken de aldığım fiyata ne kadar yakın bir şeye satabilirsem o kadar iyi. Sevinirim. Az kayıp olur. Ama dediğim gibi yani 4950 dolara aldığım şeyi zaten kaldığım süre boyunca baktığımda bir araç kiralasak araç kirası 2000 doların üstüne geliyordu zaten. Bir de öyle hani şey böyle nasıl diyeyim mutlu edecek bir araçla değildi yani hani kiralayacağım şeyden. Sonuç olarak öyle bir karar verdik, aldık. Öyle Amerika'dayız, sürüyoruz. Bakalım işte vize işi halloldu eşimin. Uçak bileti bakıyoruz. Hallolursa o da gelecek. Birkaç videoda onunla beraber gözüküyor oluruz muhtemelen. Burada çekeceğim videolarda gelmiş olursa. Öyle. Ha, videonun ilk başladığı yerde de işte bir tane bayağı Allah'ın unuttuğu bir garip hamburgerci buldum. Yorum, bayağı fazla yorum vardı. Ona doğru gidiyoruz. Yani ne kadar işte cins şey varsa denemeye çalışıyorum zaten o lokasyona göre de. Amerika'da daha ziyade işte Amerikan şeylerini zaten erişim var da ne kadar Amerikan olabilirleri <clears throat> kapamaya çalışıyorum şu an. Orada da işte hamburgerdir, sosislidir, mashed potatoes'tur, bacon'dır gibi şeyler var. Onları bulup bulup yiyoruz, değerlendiriyoruz. Bir videoda da detay şeyi anlatırım. Motor alım işi, işte kağıtlara ne yazılıyor, nasıl kağıt lazım, nasıl alıyorsun falan kısımlarını da anlatırım. Oraları hiç bu arada planlamadan geldiğim için ben biraz o konularda geç kaldım. Acayip araştırdım, ettim burada. Hala da hallolmuş değil bu arada. Halletmekle ilgili güzel bir çıkar yol bulduğumu düşünüyorum. Bakalım. Halledebilirsem onu hallettikten sonra. Çünkü şimdi şu an yanlış bilgi verip aa şöyle hallettim falan deyip sonra da öyle hallolmuyorsa saçma bir içerik çekmek istemem. Öyle halledeceğiz bakalım.
Öyle işte ama fark ettiyseniz alet böyle bir kasksız sürüyorsun, şey yapıyorsun ama bir dinginlik de veriyor adama yani. Bu dinginlik de tabii Amerika'da henüz tam alım satım işlemleri bitmemişken polise yakalanmak istemiyor olmanın da etkisi var ama şu da gidiyor yani, hani titriyor. İyiyiz ya, hoşuz. Bakayım. Öyle Amerika'da Chicago'da aslında Chicago'da değil, Franklin Park oluyor buralar yanlış bilmiyorsam. Bilmiyor da olabilirim. Zaten yer yön duygum iyi olsa da yer yönde isim konusunda hep çok kötü olmuşumdur. Hazır bak şu tümsekten geçmişken şeyi söyleyeyim. Yollar gerçekten kötü. Ya ara sokaklar falan özellikle. Arada böyle harbi çukurlar falan öldürmeye yönelik yani hani. Ama onun dışında mesela motor sürmek çok rahat abi. Yani herkesin sürati belli. Hani böyle bir dağ apaçisine denk gelmedim. Makas atanı bilmem nesi. Hani minimum bir hız var uzun yolda giderken. Evet, bahsettiğim kötü yollardan birinden geçtim az önce. Neyse. İyi yani o açıdan ya güvenli, motor sürerken tedirgin değilsin. Öyle bir güzellik var. Ha, Harley'ci olduğum gibi tabii şeyi söylemek lazım. Motoru park ettiğim gibi şarja takıyorum. Hani çünkü şeyi var motorun. Şey yaptıktan sonra söyle adını. Kısa mesafe, birkaç gün arka arkaya kısa mesafe gitmem gerekti. Yani hani işe git gel, işe git gel gibi. O kısa mesafeyi 3 gün arka arkaya yapınca akü haliyle dedi ki kardeş sen hayırdır dedi. Allah'tan satın aldığım adam bana şey vermişti. Bu arkadaşı şeye takmak için, şarja takmak için bir aparat vermişti. Onunla güzel çözdük mevzuyu. Otelin dışında bir tane barbekü alanı var. Orada da fiş var. Oraya takıyoruz, şarj ediyoruz Harley'i. Elektrikli motora karşıyız ama gidip elektriğe takıyoruz. Hani bilmem kaç kübik inç motor alıyorsun, gidip gene elektriğe takıyorsun. Ya o kısımla ilgili yorum yapmak istersem aslında yapabilirim. Bakalım şuradan sola döneceğiz ama bunlar bir geçerse sağ olsunlar.
Şu ilerideymiş. Hatta buradan biraz gidince de şurada da aldıktan sonra yağ değişimi yaptırdım. Orası var. Harley Davidson. Yanlış hatırlamıyorsam. Nereden döneceğiz? Şuradan döneceğiz. Aha, şu Struts mıdır o dediği yerde orası. Otoparkı da var, bakalım. Gidelim, yeterince pis bir yere benziyor. Bura boşmuş ya, adamlardan göremedik. Sandwich, carry out. Şuraya motosiklet koymuşlar, yanına park edelim diyecektim. Engelli yeriymiş. Biz de şöyle koyalım. Zaten yokuş yukarı. Geri gitmek de rahat olur. Böyle, bu da bugünün ikinci videosu olsun.